Merhaba arkadaşlar, yeni bir AutoCAD videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle AutoCAD büyütme küçültme zoom komut ayarları nasıl yapılır? Bunların kısa yolları nelerdir? Bir de zoom'un alt başlıkları var. All, Center, Dynamic, Extend, Previous, Scale, Window ve Object olarak. Bunları nasıl yapacağız? Birebir teker teker uygulamalar olarak göreceğiz. Zoom çok kullandığımız bir komuttur. Çok ihtiyacımız oluyor. Yakınlaştırmak, uzaklaştırmak istiyoruz. Bu alt komutları da kullanarak bizim daha hızlı projelerimizi çizmemizi, görüntülenmemizi sağlayacaktır. Hemen dersimize başlıyoruz. Zoom'u yapabilmek için mouse'umuzun scroll'uyla ileri geri yaparak zoom komutunu çok basit bir şekilde yapabilmekteyiz. Bu kadar kolay bir şekilde zoom'umuzu yapabiliyoruz. Sadece mouse'umuzu ileri ya da geri hareket ettirerek büyütme ve küçültme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bir de bonus olarak mouse'umuzun scroll'una iki kere tıkladığımızda bize zoom extend komutu olan, buradan da görebileceğiniz extents komutuna ulaşabiliyoruz. Bunu da Z enter zoom'un kısa yoludur. E enter ile aynı işlevi yapmaktadır. Z enter, E enter dediğim halde hiçbir değişiklik olmadı çünkü mouse'umla iki kere tıklayarak zoom extend benim çalışma alanımı 0'a 0 benim full ekran yaptı. Ve en çok en yakın zoom extent'e en yakın olan komut ise all komutudur. Peki biz zoom'a nasıl giriyorduk? Z enter diyoruz. Zoom komutuna giriyoruz. ESC ile komuttan çıktım. Direkt zoom'da yazabilirim. Burada benim karşıma çıkıyor veya da ben en çok kısa yolunu kullanıyorum. Z enter dediğimde zoom komutuna girebiliyorum. Zoom'a girdikten sonra alt başlıklarında ilk başta all var. İsterseniz buradan all'a tıklarsınız. İsterseniz de Z enter, A enter diyerek zoom all komutunu faaliyete geçirebilirsiniz. Zoom all komutu eğer buranızda nokta varsa, burada herhangi bir nokta varsa onları da kapsayacak şekilde çalışma alanının içinde belirli bir payda bırakarak sizi çalışma alanındaki bütün çizimlerin yaklaştırmamızı sağlayacaktır zoom all komutu. Zoom extend'de ise bunu 0'a 0 yapıyordu. Burada 0'a 0 yapıyor. Zoom all'da ise birazcık pay bırakıyor. İki komutu da kullanabilirsiniz. Ben birazcık küçülüyorum. Böyle ortalıyorum. Zoom dedikten sonra benim all'u biraz önce anlatmış olduk. Şu an center'dayız. Center içinde burada mavi renkle bende gözükmekte, baş harfleri genelde olur. Mesela burada A'dır, burada C, Center, D, Dynamic diye gider. Buradaki baş harflere bakabilirsiniz. A Enter dedikten sonra C Enter diyor. Benden bir merkez noktası seç diyor. Diyor ki sen bu zoom'u nereye odaklamak istiyorsun? Sen bunun merkez noktan neresi? Ben diyorum ki arabanın kapısını ben merkez noktası yapıyorum. Benden bir yarıçap alanı çizmemi istiyor. Diyorum ki ben buradan Birazcık da kapıyı geçsin. Şu kadar bir şey. Bu yarı çapta bana zoom yap ve merkez noktası da kapı seçtiğim için kapıya kadar yap. Tıklıyorum. Merkezi, çalışma alanımın merkezini kapıyı getirdi. Belirlediğim yarıçap kadar da benden bir zoom işlemi gerçekleştirmiş oldu. Ben scroll'la geriye geldim. Z enter diyorum. Bir de dynamic var. Dynamic'te ise her şeyi tamamen siz belirliyorsunuz. Bunun için mouse yardımınıza ihtiyacınız var. Dynamic için Z enter dedikten sonra D enter diyoruz. Ben bu kadarlık bir zoom yapsın diyorum. Zoom işlemi tamamlandı. Tamamlayabilmek için mouse'umun sol tuşuyla onay tuşu verdim. Onay tuşunu verdikten sonra istediğim yere geliyorum ve mouse'un sağ tuşuyla istediğim yere geldikten sonra burada da bir çarpı işareti çıkıyor. Çarpı işaretiyle de mouse'umun sağ tuşuna bastım. Bana orayı zoom yapıyor. Tekrar yapacak olursak zoom dynamic bana bir çerçeve verdi. Sola doğru getirdim veya daha da büyütebilirim. Onaylamak için sola basıyorum mouse'umla, onayladım. Bu sefer de buradaki pencerelerin olduğu ya da arabanın tekerine odaklasın. Arabanın tekerinin olduğu yere gelip mouse'un sağ tuşuna basarak oraya zoom yapmış oldum. Küçülüyorum. Zoom diyorum ve extend. İlk başta da dediğim gibi mouse'un scroll'una iki kere tıkladığımızda ulaştığımız efekte zoom dedikten sonra E enter dersek zoom extend yapıyor. Bu çalışma alanını 0'a 0 olarak zoomluyor. Bir sonraki başlığımız ise Z enter ile zoom'a girdikten sonra previous. Previous ise bir önceki zoom alanına tekrardan gelmesi demektir. Baş harfi olan P enter diyoruz. Bir önceki benim buydu. Bir öncekine gelmiş oldu. Bir daha yaparsak o da bir öncekine bir daha getiriyor. Daha geniş bir alan var. Bu şekilde zoom previous istediğimiz kadar gelebiliriz. Peki zoom scale var. Biz bu zoom scale'i nasıl yapacağız? Ortalıyorum çizimimi daha net anlaşabilsin diye. Z enter, scale'inde baş harfi olan S'ye basıyoruz. Scale komutuna giriyoruz. Fakat girmeden önce bana diyor ki NX N X P. Ya buradaki N sayı olarak girmemiz lazım. 2 kat büyüt, 5 kat büyüt gibi ya da burada da 2 kat büyük, 5 kat gibi büyüt demek. Eğer sadece 2x yazarsak bu model çalışma alanında bir zoom işlemi gerçekleşecektir. Zaten şu an zoom'un içindeyiz. Scale'e giriyorum ve diyorum ki 5x. 5x yani 5 kat büyütmüş oldu. X oradaki değişken 5x büyütmüş oldu. Layout'uma bakıyorum. Herhangi bir değişikliğim yok layout'ta. Bunu nasıl yapıyorduk? Tekrardan zoom, scale, 5 demiştik. 5 XP. 5xXP dedikten sonra Enter'a basıyorum. 5 kat büyütmüş oldu. Tekrar geri alabilmemizin komutu neydi? Zoom previous. Z Enter, P Enter dedikten sonra da Zoom previous ile bir önceki komutuma gelmiş oldu. Burada da 5 kat büyütmüş olduk. Zoom scale'den sonra zoom window komutumuz var. ESC ile komuttan çıktım şimdilik. Zoom window'u ben çok kullanıyorum. Bir çerçeve çiziyorum. O çerçeveyi direkt hemen sadece o çerçeve içine zoom yapıyor. Örnekte de gösterecek olursak zoom diyoruz. W olan window'un baş harfi. Enter diyor. Benden bir tane çerçeve alanı seçmemi istiyor. Ben diyorum ki buradan başla buraya kadar zoom yap. O alanı bana zoom yapmış oldu. Veya da tekrardan Enter'la aynı komuta girebiliyoruz. Eğer Enter'la giremezseniz Z Enter yapabilirsiniz. Sonra da W Enter ile Window alt menüsüne giriyoruz. Ben diyorum ki burayı bana zoomla. Burası benim çok kolayıma geliyor, Zoom Window. Ben çalışmalarda genelde ya Zoom Window kullanıyorum ya da Zoom Extend E harfiyle de girebiliriz. Z Enter, E Enter ile en çok bu ikisini kullanıyorum. Ya da mouse'la iki kere tıklıyorum Extend ya da ileri geri yaparak da mouse'umla zoom işlemini gerçekleştirebiliyorum. Ve son olarak da zoom object var. Z Enter Object diyoruz. Bir tane obje seçmemizi istiyor. Objeyi seçiyorum. Mouse'umun sağ tuşuyla da onay işareti veriyorum ya da Enter'la da verebiliriz. Bu seferlik Enter'la verdim. Enter dedikten sonra da bana objeyi zoom yaptı. Veya da zoom object diyorum. Buradaki ağacı palmiyeye benziyor. Bunu seçtik. Mouse'un sağ tuşuyla yapalım bu sefer de. O palmiyeyi veya da seçtiğimiz objeyi zoom yapmış oldu. Zoom işlemini projelerimizde oldukça sık kullanıyoruz. Sanki bir alışkanlık olmuş, istem dışı kullanıyormuşuz gibi de hissedebiliyoruz. Çünkü zoom ve pan komutları da var. Pan komutuyla da mouse'un ortasına, scroll'un ortasına basınca bir pan el işareti çıkıyor. Onunla sağa sola getiriyoruz. Pan ve zoom'u özellikle projelerimizde dışarıdan bir proje geldi mi, müşterimiz bize bir proje getirdi mi veya da bir çalışma arkadaşımızla ortak bir proje yürütüyoruzdur. Onun projesinde bir açarız, bir bakarız bu projede neler var. Eğer keşif metrajı çıkartacaksak yine bir göz atmamız lazım. İşte kaç tane bank var, kaç tane çöp kovası var. Bunların sayımını yapabilmemiz lazım. Bunun için de zoom ve pan komutlarını oldukça sık kullanıyoruz. Pan'den de bahsetmişken sadece mouse'un ortasına basıp sağ sol yaparak değil, klavyeden de P Enter diyerek de pan komutuna gelip mouse'un sol tuşuna tıklayarak pan işlemini de çok kolaylıkla yapabiliriz. Bir de burada sağda bir Zoom extent'imiz var. Buradan da zoom extent işlemini ve yukarıdan da pan işlemini tıklayarak ya da zoom'u da buradan tıklayarak yapabiliriz. Ben klavyeden genelde kullanıyorum. Buradaki sağdaki menüyü çok kullanmıyorum. Zoom all diyerek de çalışmamızın sonuna gelelim. Bu videoda sizlerle AutoCAD'de büyütme, küçültme, zoom komut ayarları nasıl yapılır? Bunu hep birlikte uygulamalı olarak öğrenmiş olduk. Ben burada uygulamalı olarak yaptım. Eğer sizin de imkanınız varsa kendi bilgisayarınızda bu komutları kısa yollarıyla birlikte uygulamanızı öneririm. O zaman daha fazla pekişecektir. Bu dersimizle birlikte de All, Center, Dynamic, Extents, Preview, Scale, Window ve Object, Zoom alt başlıklarında incelemiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi AutoCAD videoları çekmemizi istiyorsanız bunları belirtmeyi, arkadaşlarınıza önererek videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Eğer kanala aboneyseniz de bildirimleri açarak yeni çıkan videolardan her hafta en az bir video atıyoruz. Bunlardan haberdar olmayı, abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum.